Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sana karşı hislerine bakacağız aslında aklındaki kişinin. Hem sana karşı hisleri olacak hem de üçüncü kişiye karşı durumu ne durumda, ona karşı hisleri nedir buna bakmak istiyorum. Yani aslında üçüncü kişi temalı ve sen temalı bir ilişki açılımı yapacağız diyebiliriz. Lenormand ve tarot desteğiyle bakacağım. Öncelikle sana karşı hisleri nedir ona bakalım istiyorum. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir. Lütfen atlamadan dinlemenizi öneriyorum. Çünkü alacağınız mutlaka bir mesaj vardır burada. Hemen kartlarımı hazırlayayım. Oradan devam edelim. Şimdi öncelikle bu kişinin seninle birlikte olabileceği umudunun birazcık kırılmış olduğunu görüyorum. Yani bir şeyleri denedik, zamanla çözmeye çalıştık ama bazı şeyleri çözüme kavuşturamadık tarzında bir durumla yaklaşıyor burada. Yani aslında seninle bir şeyleri denediğini ama daha çok tartışma olduğunu ve bazı sorunları çözemediğinizden mütevellit gittiğini söylüyor. Aslında bunu biraz bahane etmiş de olabilir. Çünkü burada biraz bahane durumu da var aslında. Bu kişi seninle bazı tartışmalar yaşamış, bazı sorunlarınız olmuş ve bu sorunlardan mütevellit de diyor ki sorunlarımızı halledemediğimiz için ben senden gitme kararı aldım. Çünkü biz sorunlarımızı halledemiyorduk ve birbirimizi çok fazla kırıyorduk. O yüzden biraz daha senden soğuklaşmak istedim. Yani soğuk yapmaya başladım. Aslında sana soğuk yapma nedenim de net bir şekilde buydu diyor. Bakın diyor ki aslında diyor bu kararın benim için iyi olduğunu düşündüm. İkimiz için de güzel bir karar olduğunu düşündüm. Ama bazı şeylerin böyle gitmeyeceğini tahmin edemedim. Yani benim beklentilerim daha farklıydı. Bunları tahmin edemedim. Ve burada aslında sana duvar ördüm. Hani bu duvarı kendim ördüm. Ama biraz da sezgilerimle hareket ettim. Ve bu sezgilerimle hareket ettiğim için de yanıldığımı düşündüm tarzında bir durumla karşılaşıyor arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Lenormand'dan bakalım. Size karşı hisleri ne durumda? Aklındaki kişiyi gözünün önüne getir. Bakalım sende çağrıştırdığı duygular ne? Bir gözünün önüne getir.
Şimdi burada aslında sahiplenici, kıskançlığı çok yüksek olan bir kişi profili karşımıza çıkıyor ama aynı zamanda bir inatlaşma durumu da var. Yani sen ne yaparsan yap o kişi seninle bir inatlaşma durumuna gidiyor. Ve bu inatlaşma durumu da sizi biraz karşı karşıya getiriyor. Çok sabit düşünceli bir insan. Yani bu kişi o kadar sabit düşünceli bir insan ki aslında bir dediğini mesela yanlış olsa bile savunmaya devam ediyor. Hani yanlış olduğunu biliyor ama savunmaya da devam ediyor. Şimdi siz bu üçüncü kişi yüzünden bir karşı karşıya gelme durumu yaşamışsınız. Yani bu kişi sizi suçlu bulmuş, size çıkışmış. Neden çıkışmış? Bu üçüncü kişi yüzünden size böyle tepki göstermeye başlamış ve size haksızlık etmeye başlamış. Ama neden bu üçüncü kişi? Bu üçüncü kişiye değer verdiği için aslında sizinle aranızda geri dönülemeyecek engeller oluşturmuş. Yani size geri dönemeyeceğini, zaten artık sizden olmayacağını, bir şeyleri denedik. Bir şeyleri denedik ve biz yapamadık. Hani ilerletemedik. Bu yüzden de aslında ben senden uzaklaşma kararı aldım diyor. Yani aslında üçüncü kişi, hani ana etken üçüncü kişiyle ilerlemek istemesi. Ama burada bahane olarak seninle anlaşamadığını, seninle bir yola gelemediğini ve burada seninle aslında ilerlemek istemediğini görüyorum. Ama beni bilen bilir bu arada, ben enerjilerle oynamam. Ne gördüysem onu söylerim, onu size aktarırım. Şimdi burada bir değişim yaşamış ve gitmiş. Bu değişimin zaten ana etkeni bu üçüncü kişi. Videomuzun teması da aslında bu üçüncü kişi. Fakat bu kişi bir türlü kabul edemiyor. Hani böyle yaptım, şöyle yaptım gibisinden bu durumu kabullenemiyor. Kabul edememe gibi bir durumunun da olduğunu görüyoruz aslında. Yani ana etken üçüncü kişi ama böyle bahanelerle geliyor. Hani ben sana bunu yaptım, ben sana şunu yaptım tarzında bir durum kesinlikle değil. Şunu soralım peki, sana karşı duyguları var mı? Sana karşı duyguları ne durumda? Biraz da onu sormak istiyorum. Birazcık çıktık çünkü. Diyor ki aslında sana karşı duyguları varmış fakat kendi kendine triplere girmiş ve kendi kendine duvarlar örmüş. Başlangıçta o kadar iyi giden bir ilişki durumunuz varmış ki sonrasında araya bu üçüncü kişi girmiş ve Gerçekten kendine duvar örmeye ve senden uzaklaşmaya başlamış. Kafasında düşünmüş. Hanginiz daha iyi olabilir gibisinden ve burada üçüncü kişiyi seçmiş. Ama sana hala hisleri mevcut da var. Bu üçüncü kişiyi seçtiğine zaten bakacağız ne yaşanmış, neler yaşanabilir diye. Ama burada birazcık da üçüncü kişi onun beklentilerini daha fazla karşıladığı için ve onun her dediğini yaptığı için böyle tercih etmek istemiş. Yani egosunu çok çok yükselttiği için üçüncü kişiyi bir tercih etme durumuna girmiş. Ama burada baktığım zaman senden uzaklaşmasında üçüncü kişi de etken olmuş. Üçüncü kişi sana karşı bu kişiyi doldurmuş olabilir. Yani seni kötüleme durumuna da girmiş olabilir. Hani belki bir seni kötülemiştir. Belki farklı olaylar dönmüştür. Burada biraz da seni kötüleme durumuna gittiğini görüyorum. Onun dışında bu kişi aslında o kişiyi seçerken, yani üçüncü kişiyi seçerken evet kararlıymış ama aklının bir köşesinde de hep sana dönme düşüncesi varmış. Yani burada sana da bir açık kapı bırakmış arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Aslında burada sana hisleri var ama kafası karışık bir biçimde aniden hareket ederek seni kaybetmiş. Şimdi üçüncü kişiyle arası nasıl? Ona bakalım bir de. Üçüncü kişiyle arası ne durumda? Şöyle üçlü kart çekmek istiyorum. Kupa ışığı, tılsım yedilisi. Şimdi başlangıçta gerçekten şöyle gitmiş. Hani beklenti içerisinde gitmiş. Biz bu kişiyle olabiliriz. Biz bu kişiyle belki de mutlu olacağız ve şöyle de düşünmüş. Üçüncü kişi aklındaki kişiye demiş ki sen benim kaderimsin. Biz seninle ilerleyeceğiz ve ben bunu hissediyorum. Sen benim kaderimsin. Tarzında çok fazla manipülasyona uğratmış bu üçüncü kişiyi. Bu üçüncü kişi de garibim kanmış yani. <laughs> Demiş ki ya doğru söylüyorsa, ya bu kişi gerçekten benim kaderimse, yani ya doğru söyleme haklılık payı varsa gibi bir düşünceye girmiş. Burada aslında şunu da görüyorum. Geçmişe dönememiş. Yani geçmişi bir boş verememiş. Tamam, üçüncü kişiyle şu an bir ilerlemesi var. Birazdan bakacağım nasıl bir ilerleme diye ama seni de tam anlamıyla bitirememiş. Sen hala bu kişinin aklındasın. Aklında, kalbinde hala varsın. Aklına geliyorsun. O yüzden bir türlü mevcut ilişkisine odaklanamama gibi bir durumu da var aslında.
Tılsım sekizlisi, kupa sekizlisi, evet, kupa onlusu. Şimdi bu kişiye bir beklentilerle gelmiş, evet. Ama bir şeyler beklediği gibi ilerlememiş ve aslında bu kişiye de karşı bir mesafe oluşturmaya başlamış. Burada sana bir adım atacağını <laughs> görüyorum. Hani bakacağım ne olacak diye ama burada bu kişiden de bir mesafe almaya, gardını almaya başlamış. Yanlış seçim yaptığını düşünüyor şu an. Yanlış seçim yaptığı için de biraz pişmanlık duyuyor. Bir pişmanlık enerjisi de aldım ben burada. Evet, ben bu kişiye bir beklentilerle gittim ama bu kişi benim beklentilerimi karşılamadı. Ve ben şu an geçmiş ilişkimde, yani seninle ilgili diyor, geçmiş ilişkimde daha çok devam etmek istediğimi fark ettim. Onu unutamadığımı fark ettim diyor senin için. Bakalım peki ne olacak? Bu kişiden ayrılıp sana bir dönüş sergileyecek mi? Neler yaşanacak ona bakalım. Bak diyor ki sana dönmek istiyor aslında. Sana bir dönüş sağlamak istiyor ama artık dönemeyeceğini düşünüyor. Ne dönmeye yüzü kalmış ne de senin onu affedebileceğine kesin olarak inanıyor. Şimdi diyor ki ben ona dönerim evet ama o beni kabul edecek mi etmeyecek mi benim endişelerim çok fazla var. Ve bundan dolayı da aslında bir dönüş sağlayamıyorum. Çünkü kabul edecek mi etmeyecek mi konusunda çok fazla endişelerim var. Midyat'a, bulgura giderken evdeki pirinçten de olmak istemiyorum diyor. Şimdi ya ayrılırsam ve gidersem beni kabul etmezse ben ortada dımdızlak kalırım ve bu durumdan çok korkuyorum diyor. Ama diyor ki birine karşı mesafe almak zorunda olduğumu görüyorum. Çünkü biri aklımda, biri yanımda böyle ilerleyemem. Mutlaka birine karşı gardım alıp diğerine adım atmaya başlamam gerekiyor. Ve zamanının az olduğunun farkında. Yani bir şeyleri yapmak için zamanının az olduğunun da farkında aslında. Burada diyor ki ben aslında ayrıldığım kişiye karşı, senin için konuşuyor. Sana karşı hislerim var şu an, seni unutabilmiş değilim. Ama karşı tarafa mesafe oluşturmam da biraz zaman alacak. Çünkü onu da bir beklentiye soktum. Ona da bazı hediyeler, tavırlar gösterdim ve emek harcadım. Ondan ayrılmam kolay bir durum olmayacak ama en azından seninle bir iletişime geçip nabzını yoklamak istiyorum. Eğer bana iyi davranırsan, bana açık kapı bırakırsan bu kişiden ayrılmaya cesaret ederim ve sana tekrar dönüş sağlamaya cesaret ederim diyor arkadaşlar. Öbür videoda da bu arada duygu düşüncelerine bakacağım gene ama size dönerse ne olur, bir ilişkiniz olur mu ona da bakmak istiyorum. Öbür videoda da bir ilişkiniz olursa ne olur, nasıl olur ona bakmış olacağım. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir tabii ki. Öbür videoda zaten açıklayacağım. Bireysel bakımlar için de randevu oluşturabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.